Selamlar değerli dostum. Bir uygulama alanında daha beraberiz. Seninle geçiş dönemi eserlerini incelemiştik. Şimdi bu öğrenmiş olduğumuz bilgileri uygulamamızda şöyle bir pekiştirelim. Hem de birazcık daha bilgilerimizi kalıcı hale getirelim. Hazırsan beraber yapıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım uygulamamıza. Pekala. Ne demiş? Geçiş dönemi eserleri didaktiktir ve nokta nokta Türkçesiyle yazılmıştır. Biz buna Hakani lehçesi de diyoruz sevgili dostum. Hakani Türkçesi de diyoruz. Karahanlı Türkçesi de diyoruz. İki adıyla da duyuyoruz. Aklında bulunsun Hakaniye Türkçesi dedik. Peki nokta nokta insana her iki dünyada da saadete erişmesi için izlemesi gereken yolu göstermek için yazılmıştır. Peki bu eser hangi eserdi sevgili dostum? Tabii ki Kutadgu Bilig olacaktı bu anlamda. Değil mi? Hem de siyasetnamemizde mutluluk arayışı vardı. Devlet yönetimiyle ilgili de bilgi veriyor demiştik. Kutadgu Bilig 1069-1070 yılları arasında Karahanlılar döneminde nokta nokta sunulmuştur. Kime sunulmuştu sevgili dostum? Bu anlamda Tapkaç Buğrahan'a sunulduğunu söylemiştik seninle beraber, değil mi? Evet. Tapkaç Buğrahan'a sunuldu demiştik. Türk Dilleri Sözlüğü anlamına gelen Divan-ı Lügat-ı Türk 1072-1074 yıllarında nokta nokta tarafından Bağdat'ta yazılmıştır diyor. Tabii ki sen de biliyorsun artık, Kaşgarlı amcamız ünlüydü bu anlamda. Kaşgarlı Mahmut tarafından Bağdat'ta yazıldığını söylemiştik. Nokta nokta Araplara Türkçeyi öğretmek ve Türkçenin zenginliğini ispat etmek için Arap harfleriyle yazılmış, içinde yer alan örnekler Türkçedir diyor. Bu da tabii ki Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmış olan eserimiz, ilk sözlüğümüz Divanı Lügati Türk olacaktır. Evet. Kutadgu Bilig nokta nokta türünde ve aruz ölçüsüyle yazılmış bir eserdir. Ayrıca 173 tane mani şeklinde dörtlük vardır diyor sevgili dostum. Bu anlamda tabii ki Mesnevi türünde yazılmıştır, değil mi? Hatta bu yönüyle de ilk olma özelliği taşıyor demiştik. Beyitlerden oluşan nazım birimi vardı ama dörtlüklerle de aynı zamanda yazılmıştı. Çift başlı bir özellik gösteriyordu bu anlamda. Peki devam ediyoruz 7'den. Divan Lügat-ı Türk 7500 tane sözün, nasıl sözün ama Türkçe sözün açıklaması yapılıyor bu anlamda, değil mi? Arapça karşılıkları veriliyor. Araplara Türkçeyi öğretmek için yazıldığını söylemiştik zaten. Nokta nokta Türk şiirine ait ürünlere ilk kez Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserde rastlanır demiş. Biliyorsun Divan-ı Lügat-ı Türk'ün böyle bir önemli tarafı daha vardı sevgili dostum. Bu anlamda İslamiyet öncesi Türk şiirine dair özellikleri barındırıyordu, değil mi?
İslamiyet öncesi Türk şiirine dair özellikler vardı. 12. yüzyılda yazılan Atabetül Hakaik ise bir nokta nokta kitabıdır demiş sevgili dostum bu anlamda. Tabii ki bir ahlak kitabıydı. Sen de hatırlayacak olursan iyi insan nasıl olur? Kötü insanın özellikleri nelerdir? Hangi özelliklerden uzak durmalıyız? Hangi özelliklere yaklaşmalıyız? İdeal insan bu anlamda anlatılıyordu. Nokta nokta Türkistan'ın Taşkent bölgesinde Yüknek kasabasında doğmuş bir tarikat büyüğüdür diyor. Bu eserlerin yazarlarından bir tanesi de kimdi sevgili dostum? Tabii ki bu anlamda Edip Ahmet Yükneki olacaktır, değil mi? Kendisi Atabetül Hakaik'ın da yazarı Edip Ahmet Yükneki dedik. Evet, devam ediyoruz. Divan Hikmet adlı eserin yazarı daha demin de söyledik zaten. Ahmet Yesevi, Hoca Ahmet Yesevi'dir. Hem de Yesevi tarikatını kurmuştur. Bu anlamda bizim için önemli bir isim. Hem de ne yapıyor? Tasavvufu başlatıyor bu eseriyle demiştik Türk Edebiyatı'nda. Ahmet Yesevi Türkler arasında ilk defa bir tarikat kuran kişi. Şiirler açısından ve tekke kurması bakımından daha demin de söyledim zaten. Tabii ki tasavvuf edebiyatının bu anlamda öncüsüdür kendisi, değil mi? Kurucusu olarak kabul edilir tasavvuf edebiyatının. Gördüğün gibi öğrendiğimiz bilgileri gayet uygulamalarda kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Mantığıyla beraber öğrendik. 13'te ise nokta nokta Balasagun'da doğmuş, iyi bir eğitim almış, çağının geçerli ilimleriyle birlikte Arapça, Farsça öğrenmiştir. İslamiyet etkisinde yazılan ilk eserin yazarı tabii ki burada bahsi geçen isim Yusuf Has Hacip olacaktır, değil mi? Kutadgu Bilig'in yazarı olduğunu söylemiştik bu anlamda. Yusuf Has Hacip. Evet. 14'te ise Atabetül Hakayık'ta mutlu olmak için bilginin gerektiği vurgulanmış eser nokta nokta anlamına gelir. Peki karşılığı neydi sevgili dostum? Hakikatlerin, gerçeklerin eşiği anlamına geliyordu bu anlamda eserimiz. Gerçeklerin eşiği demiştik değil mi? Hakikati gösteriyordu, ahlaklı olmayı gösteriyordu bize. Kutadgu Bilig Türk Edebiyatı'nda nokta nokta yazılmış ilk eserdir diyor. 6645 beyitten oluşan bu eser aynı zamanda edebiyatımızın ilk mesnevisidir diyor. Tabii ki aruz ölçüsüyle de bu anlamda ilk olma özelliği taşır, değil mi? Artık aruz ölçüsü hayatımıza girdi bu anlamda. İslamiyet etkisindeki ilk ürünler 11. yüzyılda nokta nokta döneminde yazılmaya başlanmıştır. Peki bu hangi dönemde sevgili dostum? Sen de hatırlayacaksın. Karahanlar döneminde demiştik. Karahanlı Devleti'nde bu eserler oluşturuyordu.
Karahanlılar döneminde oluşturulmuş. Türk Edebiyatı'nın ilk mutasavvıf şairi olan Ahmet Yesevi şiirlerinden oluşan Nokta Nokta adlı eseri ile edebiyatımızdaki ilk tasavvuf ürünü ortaya koymuş. Tabii ki bundan defalarca bahsettik. Divan Hikmet olacaktır. Sen de biliyorsun artık aklında diye düşünüyorum. Divanı Hikmet isimli eseriyle öncü olmuş kendisi. Kutadgu Bilig İslami dönemde yazılan ilk ürünlerden biridir. 4 tane nokta nokta kavram üzerinde durmuştur diyor. Bunlar hatırlarsan alegorik bir eserde demiştik. Sembolik kavramlar üzerinde duruyordu değil mi? Bu anlamda bazı kavramları sembolize ediyordu. 4 kişi üzerinden Aytoldu, Küntoldu, Oltkurmuş, Öktürmüş gibi isimler vardı. Yusuf Has Hacip aruz ölçüsünü kullandığı Kutadgu Bilig adlı eserini nokta nokta bir tarzda yazmıştır diyor sevgili dostum. Tabii ki öğretici bir eser olduğu için siyasetname demiştik zaten. Didaktik tarzda yazıyor. Öğretici neyi öğretiyor hocam? İyi bir devlet yönetimi nasıl olur değil mi? Halkın devlete karşı sorumlulukları, devletin halka karşı sorumlulukları nelerdir? Bunlardan bahsetmiş bu anlamda. Nokta nokta 12. yüzyılda Türk tasavvuf edebiyatının ilk temsilcisi Ahmet Yesevi tarafından yazılmış. Tabii ki burada bahsi geçen eserde elbette daha demin de söyledik, Divanı Hikmet olacaktır. Gördüğün gibi tekrar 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 boşluk doldurmalarda bunları öğrenmiş olduk, pekiştirmiş olduk, aklımıza iyice kazıdık. Peki geldik B etkinliğimize. Aşağıdaki metinlerin geçiş dönemi eserlerin hangisinden alınmış olacağını tespit ederek metinlerin altındaki kutucuklara ne yapınız? Yazınız diyor sevgili dostum bu anlamda. Peki şöyle baktık metinlerimize. Ait oldu demiş zaten, buradan bile ne olduğunu anlıyoruz biz. Elbette Kutadgu Bilig olduğunu anlıyoruz değil mi? Karakterin isminden daha. Her subhı dem nidan kilki kımka zikr ait didi. Zikrin ayıtıp gördüm muna. Işıksızlamı kördüm ise yolda kaldı. Sebebdin ışık dükkanın kurdum muna. Allah, şeytan gibi kavramlar geçiyor sevgili dostum bu anlamda. Bu kavramlar zaten bize neyi işaret ediyor? Dini, tasavvufi bir eser olan değil mi? Hatta ilk eser olan Divanı Hikmet'i elbette işaret ediyor değil mi? Hikmetler halinde dörtlüklerle oluşturulmuş sadece bir dil olduğunu söylemiştik bu anlamda. Peki devam edelim sevgili dostum. Dat ispehsalar bek üçünü bu kitip çıkardığım acunda atı kalsa itip kitabının körgen eşitken kişi şahımını dua birle yat kılsu tip.
Bu anlamda beyitlerle oluşturulduğunu görüyoruz. Dat İsepsalar ismini duyduk bu anlamda, değil mi? Hocasına ithaf ediyordu, ona sunuyordu. Kim? Edip Ahmet Yükneki Atabetül Hakaik isimli eserinde böyle bir ithaf yapıyordu. Ahlaktan bahsediyordu bu anlamda. Diğerine bakıyoruz. Ben onların en uzun dillisi, en açık anlatanı, akılcı en incesi, soycu en köklüsü, en iyi kargı kullananı olduğum halde onların şarlarını, çöllerini baştan başa dolaştım diyor. Bak ben dolaşmış. Türk illerinde dolaşıyor. Türk, Türkmen, Oğuz, Çiğil, Yağ, Kırgız boylarının dillerini, kafiyelerini belleyerek faydalandım demiş. Zaten kendisiyle ilgili vermiş olduğu bu bilgilerden bunun Divan-ı Lügati Türk olduğunu ne yapıyoruz sevgili dostum? Tabii ki anlıyoruz. Türk illerini teker teker dolaşıp, değil mi? Türk sözlüğünü derledi bu anlamda, değil mi? Ve Arapları Türkçe'ye öğretmek maksadıyla böyle bir sözlük kaleme aldığını söylemiştik. Peki geldik şimdi C etkinliğimize. Aşağıdaki bilgi kartlarında İslami dönemde yazılan ilk eserler hakkında bilgi verilmiştir diyor. Tamam. Verilen bilgilerden hareketle eserlerin isimlerini ve hangi sanatçılar tarafından yazıldıklarını bilgi kartlarının altındaki künyelere ne yapın? Yazınız demiş sevgili dostum. Peki İslamiyet etkisinde Mesnevi ve Aruz ölçüsü ile yazılan ilk eserdir diyor. 1069 yılında Karahan hükümdarı Tapkaç Buğrahan'a sunulmuştur diyor. Eserde ideal insanlardan oluşan toplum ve devlet anlatılır dediğinde zaten direkt aklımıza ne gelecek sevgili dostum? A'da tabii ki Kutadgu Bilig gelecek değil mi? Kutadgu Bilig bu anlamda. Yazarın adı biliyorsun artık Yusuf Sacip diyelim şöyle. Peki B'ye baktık sevgili dostum. 12. yüzyıl üründür. Hece ölçüsü dörtlükler halinde yazılmıştır. Hikmetlerde diyor zaten. Buradan ise direkt aklımıza ne geliyor? B'de ise Divan Hikmet geliyor. Sen söyle artık, biliyorsun. Divan Hikmet kim tarafından yazıldı bu anlamda? Evet, Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazıldığını biliyoruz değil mi? Peki C'ye baktık. 12. yüzyıl ürünlerindendir. Dönemin hükümdarı Emir Muhammed Dat İspehasalara Bey'e sunulmuştur. Eser Allah'a halifeye eserin sunulduğu hükümdara övgüyle başlar diyor. İslamiyet'in önceki şiir anlayışıyla İslami dönem şiir anlayışının sentezi niteliğinde Arapça, Farsça özellikler var. Hakani Türkçesiyle yazılmış. Din ahlak konuları demiş. Bu anlamda tabii ki burada bahsi geçen eser Ata Betül Hakaik olacaktır. Kim tarafından yazılmış? Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmış. 11. yüzyılda yazılmıştır diyor. Türk sosyalist psikolojisini, tarihin, edebiyatını, dini, folklorunu anlatır. Ansiklopedik bir eser demiş ve Araplara Türkçeyi öğretmek gibi bir zaten nitelik gördüğümüz için direkt aklımıza kim gelecek? Kaşgarlı Mahmut'un Divanı Lügati Türk isimli ise eseri gelecektir. Ansiklopedik eser. Evet sevgili dostum, geçiş dönemine dair bu uygulamamızı da tamamlamış olduk. Bence keyifliydi. Bence verim aldık. Bence hafızamıza net bir şekilde oturttuk. Umarım sen de verim almışsındır. O zaman diğer dersimizde görüşene kadar kendine iyi bak. Hoşça kal. İyi çalışmalar diliyorum.